Adanalı Kız, 1 numara, son 6 yarışında gösterdiği performans oldukça etkileyici ve bu yarışta da en güçlü adaylardan biri olarak öne çıkıyor.
Good Falls.
6 numara, son yarışında aldığı derecelerle dikkat çekmeyi başardı. Hızlı bir başlangıç yapabilirse, yarıştan zaferle ayrılabilir.
Mother's Love Maya.
5 numara, yarış geçmişi ve güncel formuyla potansiyelini ortaya koyma şansı oldukça yüksek. İyi bir taktikle üst sıraları zorlayabilir. Berhudar, 2 numara, son 6 derecesindeki tutarlılığı ve iyi geçmişi ile dikkat çekiyor. Bu koşuda favori olarak öne çıkıyor.
My Sixth Sense.
3 numara, yarışta yüksek handikapı ve deneyimi ile güçlü bir performans sergileyebilir. İyi bir yarış bekliyorum.
Application.
1 numara, yarış performansları arasında bir istikrar göstermese de, potansiyeli sayesinde sürpriz yapabilir.
Light of the Sun.
9 numara, son yarışlarında gösterdiği performanslar dikkat çekici. Özellikle son derece iyimser bir sonuç alabilir. Seheryeli, 4 numara, son 6 koşusu oldukça başarılı, özellikle ilk 2 derecede yer alması dikkat çekiyor. Pakelif, 2 numara, geçtiğimiz yarışlarda sürekli iyi dereceler elde etti, formu oldukça iyi görünüyor. Özkehribar, 1 numara, son performansları potansiyelini gösteriyor, güvenilir bir yarışçı.
Madam Oracle.
3 numara, bu at, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve istikrarlı dereceleri ile öne çıkmaya devam ediyor.
Sheikh Murat.
4 numara, yarıştaki en yüksek elden gelen atlardan biri. Güçlü bir baba kanına sahip ve son derece rekabetçi sonuçlar elde etti.
Superson.
1 numara, son yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, güçlü bir çıkış yapabilir. Favori olan atlar arasında yer alıyor.
Big Fortuna.
2 numara, istikrarlı sonuçlar elde eden bu at, özellikle son dönem formuyla öne çıkıyor. Yarışı kazanma potansiyeli yüksek.
King Shelby.
4 numara, son yarışlarıyla şansını artıran bu at, pisti tanıması ve jokeyinin tecrübesi sayesinde iyi bir sonuç alabilir.
Oasis Dancer.
3 numara, dengeli bir performans sergilemekte olan bu at, özellikle geçen yarışlarda gösterdiği iradeyle dikkat çekti.
Vicente Calderon.
1 numara, son 6 derecesinde sürekli üst sıralarda yer alması, bu atın yarışta avantajlı olabileceğini gösteriyor. Yüksek handikabı ve istikrarlı performansıyla dikkat çekiyor.
Cold Chain.
2 numara, yarış kariyerinde gösterdiği geliştir. Sonlarda yaptığı ataklarla öne çıkma potansiyeline sahip. Bahislerde değerlendirilmeye değer bir seçenek. Burberry, 6 numara, ilk 6 derecesi arasında tutarlılık sergileyen bu at, yarışta sürpriz yapabilecek yeteneklere sahip. Başarı serisini devam ettirebilir.
Rose Joy.
11 numara, geçmiş yarışlarda oldukça iyi performans sergileyen bu at, sürekli olarak üst sıralarda yer almakta. Büyük ihtimalle yarışta kendine yer bulacak. Göğübeli, 1 numara, son yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, pistte hakimiyeti ile öne çıkıyor. Yüksek handikap değerine rağmen başarılı bir geçmişe sahip.
Amandulo.
5 numara, kısa mesafelerde gösterdiği hızlı çıkışlarıyla bilinen bu at, istikrarlı bir performans sergiliyor. Form durumu onu muhtemel kazananlar arasına sokuyor. Yeniköy, 4 numara, geçmişteki başarılı dereceleri ve yetenekli jokey ile öne çıkan bu at, yarışa olan etkisiyle şansını artırıyor.
My Star.
4 numara, son 6 koşusunda sürekli birincilik elde ederek formunu en üst seviyeye çıkardı. Güçlü bir performans sergilemesi bekleniyor. Riyakar, 5 numara, geçtiğimiz yarışlarda iyi dereceler aldı ve potansiyeli yüksek görünüyor. Özellikle son yarışları dikkat çekici. Woman'ımo, 1 numara, son derece tutarlı bir performans sergiliyor. Son yarışlarında iyi dereceler elde etti ve handikabı da rakiplerine göre avantaj sağlıyor. Seyyahım, 5 numara, son 6 yarışındaki dereceleri ile dikkat çekiyor. İyi bir jokey ile kombinlendiğinde başarılı bir sonuç elde edebilir.
Ally Sue.
6 numara, son yarışlarında yükselen bir form grafiği var. Hızlı başlangıç yapabilirse oldukça etkili olabilir. Kazanma sanatı, 2 numara, daha önceki yarışları göz önüne alındığında, potansiyeli yüksek, jokey ve antrenörü ile uyumu dikkat çekici. Öncü Belgi, 1 numara, son 6 yarışında oldukça tatmin edici dereceler elde etti. İlk 3'te bitirme ihtimali yüksek. Atabeyli, 2 numara, çok iyi bir form grafiğine sahip. Özellikle son yarışındaki birinciliği dikkat çekiyor. Can Canır, 3 numara, yüksek handikap puanı ve son 3 yarış performansıyla dikkat çekiyor. Potansiyeli yüksek. Dinamit, 6 numara, son yarışlarıyla form yakaladı ve pistteki performansı göz önüne alındığında şanslı bir at.